Arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber artık yani Roblox'ta şey oynuyoruz. Ne oynadığımızı söylüyorum. Story hikaye oyunları. Şöyle ben bu oyunu önceden oynadım. Güzel bir oyun. Bu silahı satın aldım. Sıra bunda. Şu avanterimize bakak. Giyeyim. Ben burada bir sürü eşyam var. Oyunun en şanslısı büyük ihtimal biziz. Çünkü nadir eşyalar çok çıkıyor bana. Arkadaşlar diyelim ki siz bir hayatta kalmaya çalışan eski bir böyle bir evde yaşıyorsunuz. Ve zombilerle işiniz zor. Ben bu arada yirmi beşinci günde öldüm. En baştan kasıldım. Silah falan satın aldım. Diyelim ki böyle. Peki siz ne yapardınız arkadaşlar? Ve bu çocukların burada hangi işi yaptığı sıradaki günün sorusu var. Siz eğer bir hayatta kalmaya çalışan biri olsaydınız bu işi nasıl halledecektiniz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Aa. Vaa. Abi kaç kişiyiz ya? Arkadaşlar ben de oyunu gezmek istiyorum ama böyle biraz fazla takılmak istemiyorum. Bu oyun da az korkunç yani. Safe burada, safe zone bura. Abi herkes nerede bu arada onu ben İki kişi dışarıda. Ha, iki kişi burada arkadaşlar. Diğer ikisi yok. Ne yapacağız biz? Şöyle bir bakalım.
Arkadaşlar Allah belanı ya, bu oyun bozuk, bu tur bozuk ya. Bu server bozuk ya, çık. O yüzden burada bakın. Bakın burada altmış altı yazıyor. Ben bilmeliydim. Bu serverın her şeyi bozuk. Burada tur başlamayacak. O yüzden durduruyorum. Bu arada oradaki kasma var ya. Önce Brawl Stars çekmiştim ya. O kasmayı ben buldum. Ayarlardan biraz gerçekçi yaptığım için bayağı kastı. Onu ben düzelteceğim. Bakalım bunu videoyu kontrol edeceğiz. Ondan sonra bir atacağız. Attıktan sonra videoya bakarım. Ondan sonra tekrar çekerim olmamışsa. Şimdi ben durduruyorum. Bu alanı bulup geliyoruz. Şöyle ben bir geçip durdurayım. Tamam arkadaşlar, buldum mahalleyi. Şu an ekran gelmedi daha. Oyun böyle. Azıcık kasabiliyor şu an. Bekleyin, birazdan düzelir. Arkadaşlar oyunda tek amaç yağmalık yapmak. Bir de zombileri öldürüyorsun. Hayatta kalmaya çalışıyorsun. Oyunun ismini ben yazacağım. Ee, siz de oynarsınız. Oyun güzel. Ben altmış dört gigabaytla oynuyorum ya oyunu. Arkadaşlar kuzenim sayesinde YouTube kanalıma arka plan falan ekledim. O yüzden geliştim, yoksa şu oyunun gerçekçiliğine bakın. Kıyafeti ben kendim şeyden, avantarımdan satın aldım. Abi herkes nereye gitti? Ayıptır sorması. Ay kimse yok. Çok garip. Neyse bize yağmalamak düşer. Burada bir yerde olmaları lazım herkesin ama. Ay yine kasıyor abi. Arkadaşlar video çekmeyince hiç kasmıyor genelde. Bu arada arkadaşlar topluluğa da artık videolar, e, sorular atmaya başladım. Topluluktan da sorularına falan cevap verebilirsiniz. Topluluğum var benim bir de. Hayır. Araba nerede? Ya hayır ya. Araba gidiyor. Neyse bari biraz da yaşa abla. Abi ya. Beni bırakıp gittiniz ya. Abi ben yürüyerek geleceğim arkadaşlar.
Biz savaştayken ev sessizdi. Güvenli eve git yazıyor. Durun arkadaşlar, bunlar bize hava atıyor. Kıyafet bende de var. Ana. Şimdi burada bize şuradan git diyor arkadaşlar. Burada bir şey yok. Ha, burada bizim yer var herhalde. Şimdi nerelere gideceğiz? Onu söyle. Yo arkadaşlar bakıyorum. Haritada bir şey gözükmüyor. Bir ilaç kalmış. Tamam anne. Tamam anne. Tamam. Tamam. Arkadaşlar baktım da yiyecek bir de e, şey yok bizde. Bakın. Yiyecek doksan tane doksan tane tahta var. Bir yiyecek veya Yiyeceğimiz bitmişti. Nasıl herkese yetti bu? Anlamadım. Oyun bozuldu. Yok hastane hastane. Sığınak hatta. Sığınakta yiyecek ile hmm, tıbbi yardım araçları var. Sığınağa gidelim. O yüzden oyunda ismimi tıbbi yaptım. Tıbbi yardım araçları. Bakın lan silah elime alamıyor. Arkadaşlar ben şunu halledeyim. Ondan sonra gelirim. Aa.
Mustafa, fazla konuşma, uyuyamıyorum.
Tamam. Abi silahımı alırsam gireceğim de. İyice diğer tur alırız. Arkadaşlar silah alamıyorum ki bir türlü. Ha ben elime silah alamıyorum. Ya arkadaş bir türlü başlayamadık. Ya Rabbi ya sabır ya Allah'ım ya Kerim. Ya sen bana. Ya durduruyorum. Arkadaşlar hala elime silah alamıyorum. Bu ne ya? Ya abi ben videoya başlayamıyorum. Abi bu ne ya? Silah elime alamıyorum. Bir de bu çıktı. Ben hem bunu şarja takayım. Bunu düzeltip geleyim. Arkadaşlar sonunda sonunda abi sonunda bir saatte şu sıkıcı kısımları yapmaya çalıştım. Sonunda yani.
Yani arkadaşlar öyle sıkıcı kısımlar vardı ki sıkıcı sıkıcı. Ha böyle sıkıcı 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 sıkıcı. Ha böyle iğrenç kısımlar vardı. Çok sıkıcıydı. Şimdi ben buraları halledeyim. Abone olup like atmayı unutmuyorsun. Yoksa yoksa evini yılanlar basacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben şimdi durduruyorum. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunum düzeldi. Artık silah alabiliyorum. O zaman başlayalım. Şöyle yağmamızı yapalım. Yakında R P K satın alacağız arkadaşlar. R P K. Teröristlerin kullandığı bir silah herhalde. A K kırk yedi mi teröristlerde var, R P K mi pek bilmiyorum ama babam dedi R P K, ben A K kırk yedi diye biliyordum. Yine basmaya başladı, neyse. Devam. Aha, şunu yağmalayalım. Bakın arkadaşlar, nadir eşyalar çıkıyor bize direkt. Böyle nadir çıkacak. Dur. Nadir çıkarsa görürsünüz. Kırmızı falan efsanevi gizemli falan var. Eşya çıkmada. Bakalım kağıt normal. Yani kağıt mı bant mı o da belli değil ama. Normal değil. Nadir. Kağıt nadir yani. Ender de olabilir. Ama elektronik destansı gibi, ay, elektronik gizemli gibi bir şey bu oyunda. Şu yağmalardan elektrikli bir şey mi çıkarıyorsunuz? Neyse. Neyse devam edelim. Story hayatta kalmanın ikincisinin gelmesini istiyorsanız üç like bekliyorum. üç like ile ikiyi çekeceğim. Hem de en çok oynanan oyun story'inden. En çok oynanan story oyununu biliyorsunuzdur. Breaking Story. Onun ikinci veya birinci versiyonundan birinden çekeceğiz. Yani benim beynim çalışıyor o oyunda. Baba Pro'yu full hız kasılmak taktik bu oyunda. İleride hız lazım oluyor. Ben hiç dövüşmem. Eşya toplarım, bir de hız yaparım. Evet, o yüzden ya Breaking Story bence orada sadece bu üç taktiği kullanın. Var ya, çok iyi olur. Bu üçünü kullanmanızı ben tavsiye ederim.
Oha, bunlar ne kadar ilerlemiş. Çüş abi. Adamlar buraları falan geçmiş hep. Hızlı oynuyoruz. Üzerine üstüm bar bayağı uzun. Ya diğer ekip arkadaşlarımla oynasam barı üç saatte falan geçeriz. Bakın arkadaşlar, destansı çıktı. Ya bu oyunda benim şansım yüksek yani. Ha, kağıt bulundu. Tamam, şurayı da yağmaladık mı çantam doluyor. Tamam dolu abi, hadi gidelim. Ha, kaptanı bulduk. Kaptanın sırtı niyeyse öyle anlamadım ama. Kaptan burada arkadaşlar. Let's go. Go go go. Breaking Stories son bir tane de bar yapalım arkadaşlar. Artisan sekiz Y geride bırakılmış. Yürüyerek geliyor artık. Oha, yiyecek veya tıbbi eş. Anasını yağmacılar güvenli evinizden eşyaları çaldı. Ananı ananı. Yiyeceğimiz bitti. Anasının Eee ya abi şu pencereleri boşa tahtalayın demiyoruz he. No food yazdı. Yağmacıların ben tadit. Gelme lan. Eşek. <laughs> Çocuğa bile hayvanlık yap. Nereden, nereden girirse girsin. Şurayı falan kapatın da dışarıdaki eşek gel. Oğlum benim adım Tıbbi Mustafa lan. Tıbbi yardım.
Tıbbi yardım. Arkadaşlar bakın bende efsanevi ve gizemli mi efsanevi mi? İşte bakın ne kadar var eşyalar. beş tane var. on dört tane destansı, ay yirmi altı tane destansı var. üç yüz yirmi dokuz normal, yüz yirmi bir ender. Bilmiyorum işte seksen üçü yine normal. beş e, destans ay efsane gizemli yirmi altı destansı, on dörtte efsanevi var. Yok, on dörtte işte süper ender veya destansı var işte on dörtte. Arkadaşlar ilaç bitti ya. Ya yemeğimiz de bitti, ilacımız da. Direkt bir sığınağa gidelim, oradan bir yiyecek ilaç toplayalım. Ondan sonra devam edelim. İnşallah ölmem. Bak. Kaptanım sığınağa ana sığınak lan, sığınak yiyecekle. Sığınağı seçin. Lan sığınağı seçin. Ya çüş anasını satayım ya, adamlar mal gibi. Ya Allah belanı ya. Gel lan gel gel gelin. Gel gel. Hı. Boşa biz Türkiye'nin adamıyız oğlum. Biz öyle değiliz. Girin lan şunlara, kaptanım lan ben. Şey de kaptanlıktan oluyorum. Böyle kaptan mı olur Allah Allah. Baba silaha bak. Ben birazdan R P K alınca görürsün başkanı. Ve adamların dibine giren başkan mı olur Allah Allah.
Oha ya, anasını ya. Arada küfür etmiyorum. Argo kelime kullanıyorum. YouTube'da küfür etmiyorum. Bir argo kelime kullanabilirim. Sinirlendiğimde de küfür edebilirim. Sadece sinirlendiğimde ediyorum, haberiniz olsun. YouTube eğer bu videoyu analiz ediyorsun, bunları görüyorsan eğer, yani ben sinirlendiğimde aşırı fena, yani bir şey sinirlendiğimde İstanbul'u, Türkiye'yi yok edebilirim derken ne çıktı? Derken gizemli çıktı. Çok iyi. Gizemli çıkması çok iyi. Durun. Şu aracın üstüne çık. Ya bir git, bir git, başlarım ananı. Başlarım oğlum. Gelme lan. Ateş edin. Ateş et. Heh. Şöyle ya. Gelin lan. Dur. Şuradan ben bir yağma kıyafeti alayım. Bundan rahip kıyafeti var. Şurayı yağmalayalım. Aha, Asiyent kıyafeti, kız kıyafeti büyük ihtimal bu da. Hep erkek çıkacak değil yani, oyunu kızlara da yapmış. Şuş, ne oluyor lan orada? üç saattir öldüremediniz mi? Ya Allah sizin gibi ekibin belasını. Ay üç saattir bir çocuğu öldüremediler. Ay uzun zaman video gelmeyecek. Gigabyte'ım çok az kaldı. O yüzden takipçim falan bunu görüyorsa video istemesin. Ben gereksiz videoları da sileceğim YouTube'dan. İzlemiyorsunuz. Gereksizleri sileceğim. İzlediğinizi izleyin yani. Yani hemen izleyin. Bugün fırsatı kaçırmayın. Yarın siliyorum. Yarın o videolar gidecek, haberiniz olsun. O yüzden ya çüş ya. Öl lan. Oğlum sizin gibi ordunun ben satıyorlar ya. İki dakikada adamı satıyorlar. Böyle ordunun ben. Ya bak ateş edemiyorlar. Bak benim silaha bak, şıkır şıkır. Girin lan. Lan bir bak yaptıkları yok. Zombiler tarafından istilaya uğruyorlar.
Bu arada arkadaşlar küfür kullanmamı istemiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gerçi küfür de değil ki abi. Yani küfür desem bambaşka bir şey. Argo desem bambaşka bir şey abi. altı kişiyiz lan. Max oyuncuyuz şu an arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı vallahi altı. Oha orduya bak. Zaten yemek masasında altı kişilik yer vardı. Şu an alan doldu. Kimse giremez yani oyuna. Takipçi falan bu oyunu çekeceğiz. Bakın orduya bak. Kaptanımız bu. Bakın şu doktor kıyafeti giymiş. Ay başkan mısın? Bizi iyileştiren tıbbi misin? Hiç belli değil. Tıbbi benim ismim bu oyunda arkadaşlar. Tıbbiyi bulun yani. Doktor gibi bir şey. Ama ben şu an doktor kıyafeti giymeyeceğim. Kötü oluyor. Tıbbi sadece eşya bulmaya çalışırım. Size yiyecek bulan benim. Şu an kaptan da dedi sen yiyecek bul dedi. Biz zombilerin icabına bakacağız dedi. Lanet zombilerin. Ay yağma yaptırmadınız. Şu mermiyi de fullleyelim, hazırlanalım. Şuradan çekilin, eşyamı alıyorum. Heh. Metal bulduk, çok iyi. Önceden öldüm, eşyalarım gitti. Bir daha onu ben göze alamam. O yüzden zombilere çok yaklaşmamaya dikkat edeceğim. Arabayı da kaçırmamaya çok dikkat edeceğim. Ölürsem iş bitti. O yüzden yani bu oyunda ölmeyi hiç istemem şimdi. Tıbbi diye. Ama ben tıbbinin ismini değiştirip şey yapacağım arkadaşlar. Kaptan yapacağım. Ordu ordu kaptanı. Ordu yönetin ismi yapacağım. Yönetmen gibi bir şey işte. Oha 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 oha. Arkadaşlar biz burada videoyu burada sonlandıralım. Video geç gelecek çünkü yüklüyorum ben videoyu çektikten sonra. Bugün izleyin videoları isterseniz. Çünkü ben sileceğim. Uzun bir de çekiyorum. Artı on iki tıp yardımı gelmiş. Bu bize iyi bir işaret. Bir sığınak bize malzeme getirmiş. Daha arkadaşlar böyle gibi e, videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz daha fazla videolar istiyorsanız abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar, evet yine rekor kırdık. Ben Rekor kırdık arkadaşlar. Ben bunu atacağım. Fotoğrafını çekip ben topluluğa atarım bunu. Bakın ilaçları görüyorsunuz. O zaman böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu izleyin. O kadar uğraştım. O zaman görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.